Teoriyle pratiği birbirine birleştiği anda sihirsel bir şey oluyor. Her alanda. Bir ilçede ya da bir mahallede bir partinin oy oranını arttırmak aslında şeyi uygularsanız özel sektöre herhangi bir ürünün pazar payını arttırmaya benziyor aslında mantık olarak markette.
Herhangi bir markette küçük. Bu iki ülke arasındaki fark ne yani? İkisinde de petrol var. Neden birinde başarılı oldu, işe yaradı, öbüründe yaramadı?
Yani hikayeyi anlatma fırsatı verdiği için teşekkür ederim tabii ki.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Tabii bunu yayınlamayacağız biliyorsun. Çağdaş, sen çok ilginç bir e, hikayeye sahipsin. Çünkü e, yani ortaokul, lise yıllarında sen e, çıraklık yapıyordun inşaatlarda, elektrikçiliksin.
Ha.
Yani bizim evdeki bütün elektrikleri tamir edebilecek kadar usta bir elektrikçi. Her şeyi söküp takabiliyor. Sonra ben ilk bilgisayar almıştım. Ta bin dokuz yüz doksanlarda, doksan birde, doksan ikide bin üç yüz dolara almıştım Ankara'da.
Doğru. doksan iki. Doğru. Pentium iki yüz seksen altı idi arkadaşlar.
Evet, ciddi misin?
Hatırlıyorum. Evet.
<laughs> Mesela onu, sen onu aldın, çözdün.
Pentium üç yüz seksen altı upgrade etmiştim.
Evet, yani programlar yazıyordun, bir şeyler yapıyordun.
Hatırlıyorum.
Ondan sonra internet ilk çıktığında site kurmaya başladın.
Evet. Doğru.
O H T M L'i öğrendin falan. Bu teknik tarafın çok her zaman iyiydi. Sonra ODTÜ'de gittin, istatistik okudun. Oradan mezun oldun, bir lojistik şirketinde çok ilginç şeyler yaptın. Sonra ama <laughs> ondan sonrası, sonra Amerika'ya geldin, ekonomi doktorası yaptın. Burada dersler verdin üniversitelerde, Türkiye'ye gittin, akademisyen olup benimle yarışmaya çalıştın. <laughs> Sonra, sonra istifa ettin, her şeyi bıraktın, tekrar özel sektöre döndün.
Vazgeçtim, evet.
Sonra ama özel sektörden de ayrıldın, Şimdi girişimcisin.
Girişimci.
<clears throat> Yani çok böyle baktığın zaman çok ilginç bir hikaye.
Hmm.
Bir sen nasıl görüyorsun ya bu hikayeyi? Bir de senden dinleyeyim.
Yani dur, herhalde e, biz durulmadı, durmama nedeni şimdi şey e, sen o çocukluğumuza gidelim falan diyor.
Niye durulmadın bir yerde yani?
<laughs> Ben çünkü çok hareket halindeydik. Yani aile olarak işte e, köyden e, Türkeşen'den Göle'ye taşındık. Göle'den işte babam bir ara gitti, Çankırı'daydı, biz burada kaldık ama geri geldi. Sonra Göle'den Mersin'in bir köyüne taşındık. Mersin'in köyünden Ankara'ya geldik. Ankara'da bir evde bir yıl oturduk. Sonra başka bir eve taşındık. Bir yıl okuduk Sincan'da.
Sincan'a gittin. <laughs>
Ee, sonra Sincan'da üçüncü yılda başka bir eve taşındık.
Ben bir ara saymıştım.
Yani üç yılda ha.
on dört tane ev galiba.
Ee, sonra ondan sonra da benim şeyimde hep böyle bir e, bir dönüşüm, devinim ihtiyacı var. Yani evde bile geçen eşim Ayşem'le konuşurken siz şikayet ediyor değil mi? Yani, <laughs> yani sürekli eşyaların yerini değiştiririm. Koltuk böyle değişir bir senede falan. Sürekli aynı kalınca rahatsız olurum. O herhalde benim şeyime de işledi. Yani e, üniversitede de ben e, işte lisede bahsettim. Ben mermercilik yaptım. Karşı komşu hacım amca vardı. Mermercilik yaptım. Çok güzel me- mezar taşı yazarım böyle elle. Çok e, şey isim yazarım yani. Şimdi makineyle yapıyorlar. Onda teknolojiye geçmiş. Eskiden elle tek tek çiviyle yapardık.
Öyle mi?
Ha.
Neyse, üniversiteye vesaire girdiğimde senin o bilgisayar aslında benim için e, bir dönüşüm mü başlatan şeydir hayatımda. Dönüm noktasıdır. Çünkü e, ilk bilgisayar almıştın sen. O zaman bir yer Dikmen'de oturuyordun sanırım.
Evet.
E, ve bir tane mavi ekran var ya da siyah ekran. Böyle bir tane C yazıyor, iki nokta üst üste slash yanıp sönüyor. Ama orada da bir oyun var. Prince of Persia. Belki izleyenler hatırlar. Ee, senin ev arkadaşın oynardı, açardı. Ben ona sorardım, o açardı bana. Böyle tık tık iki şeye basardı, açardı. Allah Allah diyorum. Yani nasıl açıyor? Neyi, niye yazınca ekrandan bir şeyler kayıyor filan. İşte D I R yazıyor. Directory çıkıyormuş. Sonra öğrendim. Listeyi görüyor. İşte exe file'ını buluyor. Ee, exe file'ını run ediyor. Şey çalışıyor. Ya bana öyle bir sihirsel bir şey geldi ki yani inanamıyorum. Bir şey yazıyorsun. Ekranda o komutunu duy şey yapıyor ama ben o komutu bulabilmek için hem senin ev arkadaşın yokken uğraşıyordum. Rastgele yazıyorum, <laughs> open yazıyorum, close yazıyorum, bilmem olmuyor. Sonra meğersem Disk Operating System varmış. M S DOS altı nokta iki hatta. Onu bile hatırlıyorum. Ee, dedi ki bir, bir gün okula, o zaman ODTÜ hazırlıkta okuyordum. Bir arkadaşlar bilgisayarda okuyan. Ya dedi, dedim böyle böyle şifreler falan var, açamıyorum bilgisayar, ne şifresi dedi. Ya böyle bir şey yazıyor. O dedi DOS dedi. DOS ne dedim? İşte o DOS benim dostum oldu <laughs> arkadaşlar.
Disk, Disk Operation System.
Disk Operating M S, Microsoft Disk Operating System aslında Microsoft'u zengin eden sistem o zaten. Yani onu Bill Gates satıyor I B M'e.
DOS üç nokta bir miydi? Neydi? Öyle bir.
Windows üç nokta bir sonra Windows çıktı ama ondan önce Windows'tan önce Disk Operating System var ederdi.
Ha, evet. Ha, DOS.
Neyse orada ben bilgisayarı e, ve bilgisayar kullanmayı öğrendim ama sonra ben istatistik e, girişliyim ve matematiğe ilgim vardı aslında. Yani lisedeyken de benim bir o zaman seçmeli dönem dersler oldu. Bir İngilizceyi seçerdim, bir de şeyi, e, matematiği seçerdim.
Hmm. Evet.
Ve orada eğitimin de şeyini benim ilkokul öğretmenim Zehra öğretmendir. E, belki izliyor mudur bilmiyorum ama e, beni matematiğe sevdiren, benim yeteneğimi keşfeden ya da yeteneğim değil de ortaya çıkartan kişidir benim.
Becerilerini geliştiren diyoruz biz.
Becerilerimi geliştiren. E, ben birleştirilmiş okul sınıfta okudum ben. E, bir, iki, üç, dört, beş aynı sınıftık yani herkes. Ha, bir, iki, üç aynıydı, dört, beş aynıydı.
Hmm. Köy İlkokulu.
E, köy ilkokulu. E, birleştirilmiş sınıfın da ayrı bir dinamiği vardı tabii. O öğretmenimiz çok iyi eğitti bizi. E, sonra ortaokulda da çok şanslıydım. E, matematik öğretmenimiz çok, e, Ertuğrul Ayaşlı hatırlıyorum mesela. Matematik öğretmenimdi. Lisede de çok iyi matematik öğretmenlerim oldu. E, dolayısıyla e, o şeyin sayıların gizemi yani işte o analitik ilişkiler falan hoşuma gidiyordu. İstatistik de yani tesadüfen oldu. Ben ODTÜ'ye gireceğim <laughs> diye yazdım. <laughs> Dolayısıyla sırayla işte bunun üstünde e, mühendislik vardı ya da mimarlık vardı. İşte öyle te- çok da bilinçli olarak girmedim ama iyi ki girmişim. E, şu anlamda. E, girdim e, ve şeyde baş, e, üçüncü yılında ben bir mühendislik firmasında full time işe çalışıyordum. ODTÜ'nün. Mühendislik firmasında ama ne yapıyordum? AutoCAD'le bir şeyler yazıyordum ama arka planda hesaplamaları ben yapıyordum işte.
Hmm.
E, Excel'de vesaire.
E, sonra işte mezun oldum. Aslında mezun olduğumda mesela e, istatistiğin iyisinden bile çok şey değildim yani. Hepsini e, çok zor bir bölümdü. Yani herkes kendi bölümünde zor der ama e, göreceli zordu. Ya da ben zor mezun <laughs> oldum öyle diyeyim.
Kaç kişi girip kaç kişi mezun oldunuz onu söyle, oradan ortaya <laughs> çıkar.
E, seksendi herhalde, bir otuz kırkımız uzattı bir iki yıl yani. <laughs> E, ama e, neyse işte zor ya da bana zor gelmişti diyeyim. Mezun oldum. Sonra e, çok güzel bir işe girdim aslında. E, kendi, e, ilk patron da benim gibi ODTÜ mezunu. O, ekonomi ve istatistik şey olan. E, benim bir önümü açacak pek çok e, e, fırsatlar sundu yani. Çok girişimciydi işte. O zaman biz iki bin bir yılında G P S'e dayalı süreç iyileştirme konusunda işte ben Operation, e, Operation Manager, Opera, neydi ya?
Ünvanını mı unuttun?
<laughs> Ünvan
Ha, neyse, e, orada e, hı.
Orada yöneylem araştırması Türkçesi. Yöneylem araştırması uzmanı, yani süreçleri iyileştirme uzmanı olarak çalışıyordum. Orada epey bir e, yani bu verinin, yani bize her gün yüz yüz elli bin tane veri gelirdi yani. Hem kredi kartı e, teslim bilgisi, noktası, G P S'e noktalarını alınırdı vesaire. Aynı zamanda bir veri toplamaya da başladık. Ya kısa kısa anketler yapılıyordu vesaire. Ya o zaman ben istatistiğe ya dedim bu istatistiksel analizler gerektiriyor bu şeyler. Ee, ve o zaman tabii e, ekonomiye de biraz ilgimiz var az çok. Çok benim arkadaşlarımın yarısı bankacı olmuştu sanırım. Yani ben bankacı olmayacağım diye epey bir direttim. Olmadım da ama olan arkadaşlara da şey demiyorum. O da ayrı güzel bir meslek.
Bu arada ben bankacıydım da o yüzden benim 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 mutsuz olduğumu görünce herhalde.
<laughs> Arkadaş. <laughs> Yani dolayısıyla o süreçte şeyi keşfettim. Yani e, teoriyle pratiği birbirine birleştiği anda sihirsel bir şey oluyor. Her alanda. Yani ben de istatistiksel teori çok ağır bir teori vardı. İşte e, kalkülüsünden böyle advanced kalkülüsünden tutun istatistiğin işte multivariate istatistik, non-parametrik istatistik, e, işte başka e, bir sürü S E M modelleri, işte seemingly unrelated regression <laughs> modelleri falan. E, bayağı e, teorik şey vardı ama pratikte çoğunun karşılığı yok. Olmama, olmasını da bekleyemezsin. Yani çok bazıları mikro ölçekte, bazı e, şeylerde kullanırsın. Ama o şeyde işte ben verilerin çokluğundan böyle, aa bak burada ne güzel böyle oturup kendimize analizler yapardık. Bir endüstri mühendisi iş arkadaşım vardı. Çok iyiydi kendisi. Onunla beraber işte farklı farklı e, düşünme sistemiyle e, kendimizi birbirimizi challenge ederdik falan. Epey bir süreç iyileştirdik. Sonra işte Amerika'da doktora macerası başladı. O zaman asıl sihir o zaman başladı bende. E, çünkü hatırlıyorum e, ekonometri hocam vardı.
Hangi üniversite?
E, e, Suffolk Üniversitesi'nde, Boston'da. E, işte bir e, istatistikçi izleyen arkadaşlar varsa e, Sample mean ne demek? E, örneklemin ortalaması, aritmetik ortalaması popülasyonun ortalamasına eşittir. Eğer çok fazla sampling yaparsanız. Onun teorik bir ispatı var. Bir kod yazdırdı hoca. Dedi ki yani e, X barın, X barın blue estimator olduğunuzu ispatlayın. Best linear unbiased estimator.
Hı hı.
Çok tekniğe girdim ama. E, orada mesela bir kod yazdım ben, böyle çok hızlı bir simülasyon yapıyor. Sonra hoca dedi ki ya, dedi Çağdaş dedi şey konusunda mükemmel dedi. E, böyle bir, e, bir herhalde Thanksgiving yemeği vardı filan. Ben de hiç bilmiyorum yani niye öyle dediniz filan. Çünkü sen en kısa kodu yazmıştın dedi.
Hı.
E, ve orada işte hem bilgisayar bilgim hem istatistik bilgim bir araya geldi ve ekonometriyi sevmeye başladım. Ama ekonometrinin bir diğer sevilecek tarafı da o teoriyle pratiğin buluştuğu yer.
Hı.
Yani uygulamanın applied olduğu yer. Orada işte ben e, Amerika'da bir enstitü vardı. Beacon Hill Institute diye bir think tank. Orada ekonomist olarak çalışmaya başladım. Doktoramın ikinci yılında. E, orada da mesela bir veri analizi yapıyorlardı. İşte üç dört tane research assistant işte e, master öğrenciler falan uğraşıyorlar bir veriyle falan. Bir kısım da bana gönderdi. Dediler siz de bunu yapar mısınız? Ben de bir, bir ekonomistim. Ya bana gönderdiler. Bir yarım saat sonra geri gönderdim yapılmış halde. Yani yapılan analizi falan. Bir beş dakika sonra maili gönderdim. beş dakika sonra üç dört tane böyle şey e, etrafımı sardı.
Ha, aynı ofistesiniz.
Yani aynı, aynı ofisteyiz yani aynı ofiste değil işte e, diğer e, odalarda.
Hı.
Geldiler yanıma. How did you do that? Nasıl yaptın bunu dedi. Ben de böyle biraz çekindim de yani yeni gelmişim o birime falan şey yapıyorum. Neyi nasıl yaptın dediler. Ya bunu nasıl yaptın? Biz üç kişiyi bir haftadır çalıştırıyoruz falan. Ve böyle böyle. Sonra o sayede ben e, full time bir iş aldım orada. Yani orada dört yıl falan çalıştım. Ekonomist olarak çok da güzel projeler yaptık. Ve orada da ekonominin e, temel parametrelerin, yani verilerle temel parametrelerini analiz etmeye başlayınca aslında benim iş, iş hayatımın hepsinde bu verileri ben kendime bir rehber olarak kullandım. Çok da şimdiye kadar beni başarılı yaptı aslında. Yani e, veriye dayalı olarak hep ilerlemeye çalıştım ve verinin göstergesine göre işte strateji belirledim ya da tavsiyelerde bulundum ya da kendim yönümü değiştirdim.
Hı.
O, o verinin kullanımı konusunda da hatta hatırlıyorsun Türkiye'ye geldik. Selçuk Hoca'yla ilk giriş, yani ilk e, büyük girişimimizi birlikte yaptık.
iki bin kaç? iki bin dokuz muydu?
iki bin on.
on üç mü?
iki bin onun yazında ben Türkiye'ye kesin dönüş yaptım ve iki bin onun herhalde Ekim Kasım'ında biz e, şirketi kurduk Xsara diye.
on mu? Şirketi kurduk.
E, Türkiye'nin o zamanki dönemde Android tabanlı yazılımla veri toplayan ve yüz yüze veri toplayan ve Türkiye'nin
G P S'e dayalı.
evet, Türkiye'de bin tane falan böyle alet alıp verilmişti. E, T yirmi.
Dünyada bir örneği var mı onun peki?
O zaman yoktu. Şimdi var yani.
Onu yaptık. Mesela o girişim çok da başarılı olan bir girişim. üç dört yılda bir sürü Türkiye'nin önde gelen kurumlarıyla çalıştık. Danışmanlık yaptık. Veriyi analize döküp onu stratejiye çevirdik vesaire. O da e, müthiş bir şey bana öngörü kattı yani. Yani o mesela şu anda da mesela Türkiye'ye ilişkin, Amerika'ya ilişkin, bir sektöre ilişkin ya da bir sosyal olaya ilişkin bir konu olduğu zaman ilk başvurduğum şey işte Amerika'da ise Bureau of Labor Statistics vardır, Bureau of Economic Analysis vardır. Türkiye'de işte Türk TÜİK var, işte O E C D var, Eurostat var. Ya makro ölçekte, mikro ölçekte bir sürü işte Amerika retail sektörünün verileri var, Nielsen datası var.
Hı hı.
Yani her zaman bir dataya ulaşmaya çalıştım ve data gördüğümde de
Peki sonra o arada da akademisyenlik var. Atladın onu.
akademisyen doğru. Ha.
<laughs>
O arada ben iki bin yediden itibaren e, lisans seviyesinde istatistik ve ekonomi dersleri, makro mikro. iki bin işte Suffolk Üniversitesi'nde verdim iki üç yıl. Northeastern Üniversitesi'nde iki yıl ders verdim. İstatistik ve ekonomi. Ee, sonra Türkiye'ye döndüm. Bahçeşehir Üniversitesi'nde beş yıl boyunca lisans, yüksek lisans ve doktora dersleri verdim. Ee, doktora öğrencilerin bazıları da şu anda çok iyi yerdeler. Çok öğrencim yoktu ama yani kaç yıl boyunca, beş yıl boyunca yaptım.
Sonra e, ne zaman tekrar Amerika'ya döndün?
Hı. iki bin on beş yılında e, tekrar yani Türkiye'deki bir şey çalışması yapmıştık biz. Ekonomik e, değer, e, ekonomi mahalle bazlı ekonomi indeksi geliştirmiştim ben. Yani Türkiye'deki tüm mahalle, elli bine yakın mahalle köy var Türkiye'de. Onların işte eğitim durumu var, yaş dağılımı var, arsa değeri, arsa metrekare değeri var. Ee, son seçimlerde son seçimlerde kimlere oy verdiği bilgisi var.
Hı.
Ee, başka ne vardı? Kaç tane işte A T M var vesaire. Bütün bu verileri bir araya getirip bir indeks oluşturmuştuk. Ve o indekse göre de her mahallede, her şeyde ne kadar işletme, bir işletme kurulacaksa nerede kurulması lazım?
Hı.
Ya da bir eğitim kurulumuysa nerede eğitim kurumunu açarsa daha fazla öğrenci gelir, özel eğitim kurumu. Ya da belediyelerse hangi yerde hizmetler aksıyor vesaire ya da hangi yerde ne tür hizmetler şey yapacak.
Değil mi? Müthiş bir database'di o yani.
Ha. O, onun mesela ya da bir e, parti için mesela her bir mahallede e, seçim şeyi var, potansiyel oyu var. E, oyu var ve potansiyel alabileceği oy var. O potansiyel oyu nasıl maksimize eder vesaire üzerine bir çalışma yapmıştım. Onun benzeri işte Amerika'da da üç bine yakın e, şey var. E, yani mahalle demeyeyim de county, ilçe var mesela.
Hı hı.
Bu Amerikan verisinde de çok çalışmıştım ben. E, iki bin on yılında kadar Amerika'dayken bu şehir ve eyaletler rekabet indeksi geliştirmiştim. Hala yayınlanır.
Görüyorum onu.
E, yani on beşinci on altıncısıdır. Onun teorisi ve altyapısı, ilk hesaplaması bana aittir. Ee, orada epey bir rekabetçilik indeksi, işte verileri vesaire bildiğim için e, Bir ilçede ya da bir mahallede bir partinin oy oranını arttırmak aslında şeyi uygularsanız özel sektöre herhangi bir ürünün pazar payını arttırmaya benziyor aslında mantık olarak markette.
Herhangi bir markette küçük.
Dolayısıyla orada burada Amerika'nın en büyük ve Türkiye'nin de çok yakından bildiği bir yoğurt markasına üstte yönetici olarak geldim. üç yıl boyunca orada çalıştım. Pek çok projeler yaptık. İşte Amerika'ya yönelik. İşte benim dönemimde herhalde rekor market share'e ulaştı vesaire. Ondan sonra işte eşim ve çocuklarım Türkiye'ye döndü. Ben hem Türkiye'de hem Amerika'da gidip gelerek yapabileceğim bir girişim üzerine kafa yormaya başladım. Bir değil birkaç girişim yapmaya yaptım aslında, yapıyorum. Şimdi de e, Türkiye'de de bir olan ve Amerika'da da çok e, ilk bir yılında müthiş başarılar elde ettiğimiz bir kolajen içeceği e, markasını e, pazara söyleyebilir miyiz?
Markayı söyleyebilirsin yani reklama gel.
Reklam?
<laughs>
Reneva, Reneva e, kolajen içeceği. E, e, bu da yine bu da veriden çıktı aslında. Yani aynı şekilde tü, özellikle batılı toplumlarda kolajeni e, özellikle kadın izleyiciler biraz daha iyi biliyor olabilir. Faydalarını vesaire. Batılı toplumlarda kolajen e, günlük olarak almamız gereken belli bir oran var ve batılı toplumlardaki diyet vesaire bu oranı genelde yaşlanınca özellikle az aldıran bir şey.
Biz de işkembe, kelle paça yiyince.
Kelle paçanın evet, e, kelle paçanın böyle daha horm şeyli şey, daha yoğun şekli diyelim.
<laughs> Hı hı.
Onun üzerine bir e, içecek girişimi yaptık. İlk yılımızda işte Türkiye'nin, Amerika'nın en büyük retail marketine girdik. Online'da çok hızlı bir e, giriş yaptık. Pek çok farklı alanda e, talepler var vesaire. Hatta şu anda ikinci revizyonu yapıyoruz üründe, geliştirme vesaire. Çeşitlilik artıyor vesaire.
Ama çok ilginç yani senin hikayene bakınca yani bir akademisyen, hani akademide çünkü sen yardımcı doçent olarak başladın, yayınlara falan girişiyordun ki bıraktın onu. Yani akademiden özel sektöre, özel sektörden tekrar akademiye bu kadar hızlı S T K'larla çalıştın, çok yani abin olarak çok gurur duyuyorum seninle Çağdaş'cığım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bu arada da benim ilk kitabımın bütün verilerini sağladın. Onu da es geçtin sen.
Ha. Teşekkür, yani <laughs> ne diyeyim? Rica ederim diyeyim yani.
<laughs> Ee, bir bir e, girişimlerinden birini de yine atladın.
<laughs>
E, sakız.
Hangisiydi? Ha, sakız. Sakız daha böyle inkübe edilen, doğal, yeni yeni oluşan bir şey.
Daha yeni oldu ha.
Dolayısıyla o, onun bakalım.
Şu an söylemek istemiyorsun yani.
Yani onun ne olacağını bilmiyoruz yani şu anda.
Okey. Okey.
Yani sakız.
Sakızın hikayesini de başka bir gün ben anlatırım artık.
<laughs> Ama burada şeyi söyleyeyim.
<laughs>
Yani bir diğer şey de bu süreçte e, Ben kendimi şanslı hissediyorum. Yani Selçuk gibi bir değerli ve sürekli beni e, çan, ne derler? Beni zorlayan bir abi vardı. E, bir <laughs> zorlayanın bir kısmı yirmi beş otuz yaşlara kadar benim idolüm ve rol modelimdi Selçuk. E, onu örnek alırdım. Hep ona yetişmeye çalışırdım. İşte o ODTÜ'ye girdi, ben de ODTÜ'ye girdim. E, işte o doktora yaptı Amerika'da, ben de doktora yaptım.
Ha, doğru ya.
Ee, işte e, hep de beş yıl aramızda yedi yıl var. Ee, yaş.
Ben Boston'a gittim, sen Boston'a geldin.
Ha sen ben sen ben Boston'a, evet ya sen Boston'dan ayrıldığında ben Boston'a geldim falan. Hep böyle kaçtım, hiç e, yakalayamadım ama. Ee, o da güzel bir duygu.
<laughs> Şimdi geçtin artık da.
Yok, geçtim sayılmaz.
Bak,
O da güzel bir duygu. Hep kaçıp yakalayamadığım ama şu anda bir yarenlik yaptım bir e, arkadaşımsın. Eskiden abimdin, şimdi arkadaşımsın. E, o da güzel bir e, dönüşüm oldu.
o da örnek olsun bizi izleyen kardeşlere. Yani küçükken ne kadar didişirseniz didişin, bak sonunda oturup böyle parkta sohbet edebiliyorsunuz. Ama dikkat ederseniz böyle arada da sürtüşmeler oluyor. O da işin doğallığı tabii.
Evet.
Ee, Türkiye'de özellikle seçimlerden önce böyle klasik bir haber serisi vardır. Her seçimden önce çıkar. İktidar kim olursa olsun fark etmiyor. Filan yerde petrol bulundu, filan yerde altın bulundu, filan yerde işte doğalgaz bulundu. Ee, ama literatüre baktığımız zaman da dünyada doğal kaynak bulan her ülke abad olmuyor. Bize açar mısın biraz? Yani hangi koşullarda doğal kaynak işe yarıyor?
Evet. Ya doğal kaynak e, tabii ki bir, doğa, bir ülkenin doğal kaynağı olması bir zengin zenginliğine pozitif katkı et, etme potansiyeli olan yüksek bir avantaj. Yani e, doğal kaynak olursa aman işte ülke e, zenginleşemez ya da işte kötü örnekler epey var. Suudi Arabistan, Venezuela vesaire doğal kaynağı var ama işte kişi başı gelirden tutun ekonomi refahı çok iyi değil. E, onun için yani o kurumsal yapı çok önemli. Yani institutional e, altyapı, infrastructure diye de geçiyor. Yani hem e, do, bildiğimiz fiziksel altyapı aynı zamanda kurumsal altyapı, işte eğitim sistemi, e, hukuk sistemi, sağlık sistemi, bunların hepsinin de e, yani en azından e, bir e, kurallar silsilesinde bir e, e, sosyal düzeni, kural toplumu olduğu zaman o doğal kaynağın olması müthiş bir ivme sağlıyor.
Yani yollar, köprüler ve eğitim, sağlık değil mi? Kurallar toplumu olması lazım.
Bunu şey örneğine verebiliriz. Çok birebir analoji doğru olur mu bilmiyorum ama yani doğal kaynak bulmak şeye benzetiyorum öyle. Milli piyangodan büyük ikramiye çıktığını düşünün. Yani o rezervin hepsinin milli piyango olduğunu düşün çünkü. Sonuçta rezerv buluyorsunuz. Sonsuz değil rezervde. Büyük piyango çıkıyor size.
Hı hı.
O büyük piyangoyla işte böyle haberler okursunuz. Ben bir ara nerede okumuştum? Şimdiye kadar büyük piyango çıkanlar ne oldu diye. Hepsi hemen hemen harcamış bitirmiş. Bazıları tekrar yoksulluğa düşmüş. Çok önemli bir kısmı. Yani doğal kaynak da öyle bir şeydir. Yani o bulduğunuz doğal kaynağı nesillere yayacak ve nesil, pek çok neslin refahını arttıracak şekilde Kullanabilirsiniz. Onu nasıl kullanırsınız? Eğitime yatırım yaparsınız. Altyapıya yatırım yaparsınız. Kurumsal yapılara yatırım yaparsınız. Sosyal e, devlet anlayışına yatırım yaparsınız. Girişimciliğe yatırım yaparsınız vesaire. Dolayısıyla o bulduğunuz zenginliği işte e, hovardalıkta diyeyim yani harcamazsınız üç beş yılda, on yılda, yirmi yılda. Yani daha uzun ya da sadece birkaç zümrenin e, hizmetine sunmamış olursunuz. Ama öyle yaparsanız işte genelde işte büyük ikramiye çıkanlar işte ilk iş işte gidiyor araba alıyor, ikinci iş işte ortadan kayboluyor, eşini değiştiriyor belki şey yapıyor. E, dolayısıyla bireysel olarak kendinin refahını artırıcı şeyler yaparsanız, ya bunu ülke analojisine getirirsem yani ülkenin sadece yöneticilerinin işte bir belli bir zümrenin inisiyatifinde bırakılıp mesela Rusya öyle bir örnek mesela bir anda devletinde bir anda özele geçti ama oligarklar oluştu vesaire. Rusya'da şimdi şey zengini aslında doğal şey doğal kaynak zengini ama e, şeyde hem gelir dağılımında hem de e, halkın yoksulluğu anlamında önemli e, zorluklar e, yaşayan bir ülke mesela. Güzel bir örnek olabilir. Venezuela dediğimiz gibi öyle. E, Orta Doğu'daki pek çok ülkeyle.
Venezuela, Venezuela demedik. Venezuela'da kastın ne?
Ya Venezuela'da da yani şey dünyanın en fazla açıklanmış rezerve sahip ikinci ülkesi diye biliyorum. Yanlış şimdi olabilir ama öyle. E, ama onlar da işte yapısal kurumlar, e, demografik süreçler, e, tüm hepsi bir nevi kollaps oldu. Yani yıkıldı. O da yani bence popülist bir söylemle. Yani belki doğu aslında şey Maduro ilk dış baskı da var tabii.
Dış baskı da var tabii.
Bir sürü izolasyon vesaire var.
Peki
Maduro da çok aslında biraz eşitlikçi bir background'dan geldi ama dış baskıyla onunla bununla bilmiyorum. Ya ben çok Venezuela'ya çalışmadım ama dışarıdan görünen çok doğal, doğal kaynak zenginliği var ama çok doğru bir şekilde kullanamadı ya da kullandırılmadı.
peki şeyle mesela ben hep Irak'la Norveç'i kıyaslarım. Ee, ikisi de hem nüfus olarak hem doğal kaynak bakımından birbirine benziyor. Fakat çok ayrı, yani Norveç şu an dünyada herkesin yaşamak istediği refah göstergeleri itibariyle ya birde ya ikide. Irak'ın nerede olduğunu Türkiye'de herkes biliyor. Bu iki ülke arasındaki fark ne? Yani ikisinde de petrol var. Neden birinde başarılı oldu, işe yaradı, öbüründe yaramadı?
Yani birinde petrol bulduğunda altyapı institutional yani eğitimden tut şeye e, hukuk sistemine vesaire az çok gel gelişmiş bir şey.
Kişisel özgürlükler.
Kişisel özgürlükler gelişmişti. Irak'ta maalesef hem İngilizlerin etkisi hem işte bin dokuz yüz kırk ellilere kadar sömürgeci bir şey e, yapıda kalıyor. E, sömürülüyor kaynakları. İşte eğitime yatırım yapılamıyor. Hukuk sistemi işte e, özgürlük ortamı oluşmadığı için e, on, on bir türlü şey e, Maalesef dikiş tutturamıyor yani.
Biz şimdi bir dahaki seçimden önce yine bu haberleri okuyacağız. Ve o diyecek işte Kars'ta altın bulundu, Ardahan'da petrol bulundu. Ee, bu haberleri duyunca o zaman aklımıza gelmesi gereken şey, yani önemli olan piyangodan çıkması değil, o da iyi bir şey tabii bizim oralara <laughs> çıkmış olması.
Tabii.
Ama kimin nerede nasıl harcayacağına nasıl karar verilecek, o daha ziyade.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim. Kendi hikayeni sen bence ilk defa bu kadar uzun anlatma fırsatı buldun.
Evet ya, ben bu kadar sen kesmedin de ya, ya herkes, ama şunu da söyleyeyim ben hep şeyim var.
<laughs>
Bir rezervasyon pointim. Yani herkesin hikayesi güzel ve dinlenebilecek bir hikayesi var. Herkesin vardır. Ee, dolayısıyla o anlamda bazen çok kişiselleştirip ya işte başarının yolu şöyle şöyle yapınca e, böyle tavsiyelerde bulunup şunu yapın bunu yapın e, siz de başarılı olursunuz örneklerini ben pek çok sevmiyorum.
Kesinlikle.
E, kendimi de yani başarılı gördüğümü de iddia etmiyorum ama herkesin hikayesi farklıdır ve herkesin kendisini e, başarabileceği yöntemler ve yollar çok farklılaşabiliyor. Yani tek bir yol yok. E, öyle olsaydı zaten çok sıkıcı olurdu hayat.
Evet, öyle olsaydı herkes başarılı olurdu zaten.
Ha, evet. Bir, evet, ya o anlamda e, benim hikayem çok özgün olduğunu zannetmiyorum.
Reçetesi olan bir şey değil bu.
Herkesin dediğim gibi e, güzel, değişik, özgün hikayeler vardı ama bu hikayeyi anlatma fırsatı verdiği için teşekkür ederim tabii ki.
Ben teşekkür ederim. Tabii bunu yayınlamayacağız biliyorsun.
Tamam.
Yani sonuçta bunu yayınlarsak şimdi biliyorsun geçen hafta Derya'yla sohbet yayınladık.
Ha, Derya.
E, millet diyecek ki ya Selçuk Hoca e, e, kanal açtı, ne güzel ilginç konuklar çağırıyordu. Kardeşlerine e, sürekli davet ediyor artık.
Hmm.
E, onlara ne diyeyim sence?
Yani şöyle ya şöyle diyebilirsin bak. Yani çünkü bizim daha hiç konuşmadığın Erbay ve Ayşe var. Onlar da kendi alanlarında çok çok başarılılar.